Olsun, siz çekmeye devam edin. Zaten bu görüntü yayınlanmayacak şeklinde bir ifade kullandı.
E sonra niye yayınladılar?
Sonradan tekrar bir yayınlanma gereği duyuldu. Aslında Fenerbahçe kendi değerlerini değersizleştiren bir camia da gördü. Yani değer vermiyor. E, her ne kadar imzalar toplansa da Olağanüstü Genel Kurulu öne çekme gibi bir düşünceleri bulunmuyor. Mourinho'nun durumu halen belirsiz. Yani bir hafta on gün içerisinde durumu belli olacaktır diye düşünüyorum.
Acun Ilıcalı'nın bahsettiği yıldız adayları kimler? İrfan yirmi beş muhabire hoş geldin.
Hoş bulduk.
Mario Branco ile yollar ayrıldı. Fenerbahçe'de bununla alakalı bir açıklama yaptı. Mourinho da veda etti. Çalıştığım en iyi insanlardan birisiydin diye. Artık o açıklamayı nereye <laughs> taşımak istersek taşıyalım ama Mario Branco'nun yerine kim geldi?
Mario Branco'nun yerine son olarak Bayer Leverkusen'in sportif direktör yardımcısı olarak görev yapan hem de Türk asıllı olan Devin Özek getirildi. İstanbul'a geldi Devin Özek ve kısa süre içerisinde de sözleşme imzalanacak. Hatta artık transfer görüşmelerine de dahil olduğunu söyleyebiliriz. Yeni sezon kadro planlaması ile ilgili yapılan görüşmelerde de artık Devin Özek de dahil oldu. Tabii Devin Özek sportif futbol A takım direktörü olarak, futbol direktörü olarak görev yapacak Fenerbahçe'de. Şimdi Okan Öztürk ise tabii o da futbol direktörü olarak görev yapacak ama o daha çok scouting, altyapı ve futbolcu sözleşmelerinden sorumlu olacak. Yani Devin Özek'in yardımcısı gibi bir pozisyon, sportif direktör yani futbol A takım direktörü yardımcısı gibi bir pozisyon yer almıyor. Burada Devin Özek tamamen başkana bağlı olarak hareket edecek. Sayın Başkan Ali Koç da transfer görüşmelerinde aslında onun da tek yetkili olduğunu söyleyebiliriz. Yani başkan ve Devin Özek transfer süreçlerini birlikte yürütecekler.
Sezon başını düşünüyorum ve hatırlıyorum. Mario Branco çok övülen, özellikle Ali Koç ve yönetimi tarafından çok övülen bir isimdi. Ne oldu da Mario Branco ile yolların ayrılma noktasına gelindi ve onun yerine Devin Özek getirildi?
Şimdi Mario Branco kendisi istifa etti. Görev almak istemediğini söyledi. Hatta bir süre e, Sayın Başkan Ali Koç onu o sürecini bekletti. Yani istifa sürecini bekletti ama Mario Branco da artık farklı bir kariyerini farklı bir şekilde sürdürmek istediğini söylediği için istifasını kabul etti. Devin Özek'le de görüşme aslında Mario Branco'nun ayrılma ihtimali üzerine zaten Devin Özek'le İstanbul'da Sayın Başkan Ali Koç bir araya gelmişti. Bir görüşme gerçekleştirmişti. Ve bu görüşmede de zaten Devin Özek de Sayın Başkan Ali Koç'un görüşmesinden Fenerbahçe'nin teklifini kabul etti. Artık İstanbul'a geldi ve İstanbul'da da Fenerbahçe'nin yeni futbol aklı Devin Özek olacak. Bayer Leverkusen'de scouting yapmış, UEFA B lisansına sahip, aynı zamanda antrenörlük lisansına sahip bir futbol adamı. Umarım Fenerbahçe adına bu karar doğru olur diye düşünüyorum.
Şimdi Devin Özek'le alakalı Murat Aşık hafta içerisinde şunu söylemişti. Belki takip etmişsindir.
Evet.
Ee, Bayer Leverkusen'de sportif direktör yardımcısıymış Devin Özek ve hani Murat Aşık diyor ki bir sportif direktör yardımcısını kim hatırlıyor?
Sizdi.
Galatasaray'ınkini biliyor musunuz? Fenerbahçe'ninki kimdi biliyor musunuz diye bir e, söylemi olmuştu. Ama Fenerbahçe'ye Devin Özek direkt olarak sportif direktör konumunda geldi.
Sen ne düşünüyorsun? Devin Özek'in başarılı olabileceğine inanıyor musun?
Vallahi şöyle söyleyeyim, Fenerbahçe sportif direktörlük kavramında aslında hani başarılı olan sportif direktör hatırlamıyorum. Bu Terenao ile başladı. Terenao da Fenerbahçe'den ayrıldı. Daha sonra Comolli geldi.
Comolli.
E, Comolli aslında büyük bir enkaz bıraktı, bırakarak gitti arkasında. Daha sonra işte e, Branco geldi.
Bir dönem Emre Belözoğlu.
Emre Belözoğlu, işte bir dönem Emre Belözoğlu, daha sonra Branco geldi. Ardından da şimdi Devin Özek geldi. Umarım başarılı olur ama benim de kafamda soru işaretleri var. Şimdi Bayer Leverkusen'de sportif direktör yardımcısı olarak görev yapmış. Şu anda otuz yaşında genç bir futbol adamı ve futbol direktörü olarak atıyorsunuz. Tabii burada Mourinho'yla nasıl bir uyum içerisinde çalışacak, o bir soru işareti. Eğer Mourinho kalırsa tabii. Buradaki süreçte transfer görüşmelerinde şu anda dahil olduğunu da ifade ettik. Ama dediğim gibi bence halen bir soru işareti var kafamda. Umarım çok daha Fenerbahçe adına yararlı bir tercih olmuştur diye düşünüyorum.
Peki, hayırlısı olsun. Tadic ve Dzeko'nun vedası çok fazla konuşuldu hafta içerisinde. Bu olayın perde arkası ne? Dün e, Sayın Acun Ilıcalı Ekol T V'de yaptığı açıklamada Tadic ve Dzeko istemediler töreni dedi.
Evet.
Ama bununla alakalı farklı haberler de var. Oyuncuların sinirlendiği bu konuda aslında bir nevi diretildiği yönünde de haberler var. Tabii Acun Ilıcalı'nın beyanı esastır demek durumundayız ama ben perde arkasını yine sana sormak isterim.
Şöyle söyleyeyim, kulüp beyanı esastır. Kulüpten de e, bilgilendirmede bunu her iki futbolcu da istediği yönünde e, bilgi verildi. Ama e, şimdi baktığınızda da e, bu futbolcu son antrenmana çıkmış. Antrenman eşofman üzerlerinde ve kramponlarla orada bir veda töreni düzenleniyor. Dolayısıyla aslında bizim aldığımız bilgilerde de e, futbolcuların bunda, e, bundan son dakika haberi olduğu, buna biraz sitem ettikleri, hatta izlerlerse yayınlanan videoyu teknik e, Dzeko'nun e, bir açıklaması var o videoda. E, biz gittikten sonra belki de Fenerbahçe kazanır diye bir sitemkar bir açıklaması var. Artı Dzeko ve Tadic ayrıldıktan sonra da kulüp çalışanlar, futbolcular herkes teşekkür ediyor ama yönetime teşekkür etmediğini görüyoruz. Yani orada bir yönetime teşekkür eden bir açıklama, bir söz yok. Havalimanından ayrılırken de yanında zaten menajeri de vardı, Tosic. E, Tosic'in de yapılan yaptığı görüşmelerde aslında biraz ondan da sitemkar olduğu e, ve yönetimin tavrına oldukça kırıldıklarını ifade edebilirim. Yani bu da e, net bilgi. Tadic'in de önümüzdeki günlerde bu konuyla ilgili Sırp basınına detaylı bir açıklama yapma ihtimali var. Burada da yönetimi eleştiren bir yaklaşım olma ihtimali oldukça söz konusu. Her iki futbolcunun da aslında e, biraz daha kırgın olarak Fenerbahçe'den ayrılıyor. Gerçekten Fenerbahçe'ye yakışmayan bir veda töreniydi. Özellikle arkadaki tüp, e, işte yıkanmamış <clears throat> yıkanmış tavalar olması ki bugün mesela sosyal medyada e, çok yani fazla yani beş milyon yakından yakın takipçisi olan Bir in-, e, Twitter, yani bir X adresi, onları hem Dzeko'yu hem Tadic'i bulaşık yıkarken üzerinde Fenerbahçe formalı resmetmişler ve bir adeta biraz esprili bir yaklaşım göstermişler ama yani bu duruma bu oyuncular düşürülmemesi gerekiyordu.
Tencere, tava.
Çünkü neden? E, şimdi her iki futbolcu Dzeko olsun, e, Tadic olsun çok önemli yıldızlar. Fenerbahçe'ye bence önemli, en çok önemli katkılar sağladı. İki karakterli oyuncuydu. Son dönemde Fenerbahçe'ye gelen, e, en karakterli oyunculardan ikisiydi. Çok da önemli, dediğim gibi hem gol hem asist anlamında çok önemli katkılar sağladılar. Bu oyuncular bu şekilde veda edilmesi Fenerbahçe'nin ilerleyen süreçte özellikle bir Balkan ülkelerinde bir oyuncu transfer etmek istediğinde Sırbistan'dan veya Hırvatistan başka bir noktada, yani bu oyuncular Fenerbahçe'ye gelmeden önce kimi ararlar? Dzeko ve Tadic ararlar.
E, muhakkak.
Ya şimdi onların vereceği bir olumsuz bir referans oyuncuların Fenerbahçe ile ilgili fikirlerin değişmesine neden olur. Ayrıca o toplantıda diyelim ki olan kişiler Dzeko, Tadic gibi iki yıldız isme bu şekilde veda edildiğini gören Fenerbahçe'nin kadrosunda yer alan isimler ise bunlar da ileride Fenerbahçe ile ilgili yine olumsuz düşüncelere sahip olabilirler. Dolayısıyla Fenerbahçe'ye yakışmayan şeydir. Özellikle arkadaki plan içinde yöneticilerin uyarıldığı, görüntü çeken, çeken kişi, ben, ben orayı çok da karıştırmıyorum ama arkadaki görüntünün çok da hoş olmadığı, bunun, e, yansı, yani bu fotoğrafa yansıdığını dile getirildiği ve bunun üzerine de Sayın, Sayın Acun'un da gerek yok, zaten olsun, siz çekmeye devam edin, zaten bu görüntü yayınlanmayacak şeklinde bir ifade kullandı.
Çeken kişi tarafından mı? Ne demişler? E sonra niye yayınladılar?
Sonradan tekrar bir yayınlanma gereği duyuldu. Aslında şimdi teknoloji de gelişti. İlla ki yani o görüntü arkaya başka bir fonda koyabilirdin.
Tabii canım.
Yani bir Fenerbahçe bayrağı şeklinde bir şey yapabilirdin. Görüntünün arkasını da değiştirebilirdin. Ama bunu da tercih etmemişler. Arkada tüp görüntüsü, işte yıkanmamış, yıkanmış ya da tabak çanak, işte tavaların olması Fenerbahçe adına hiç yakışmayan görüntülerdi. Bunu futbolcu da istese, Fenerbahçe yönetimi istese bu oyuncuları ikna edebilirdi. Ee,
Oraya gelmek istiyorum abi aslında. Şöyle araya girdim, hemen topu sana atacağım.
hmm.
Ekol T V'de şimdi Sayın Acun Ilıcalı dedi ki e, oyuncular tepki alacağını düşündüğü için e, çıkmak istemediler törene.
Hı hı.
E şimdi ben şunu sormak isterim Sayın Acun Ilıcalı'ya. Tribünlerden Dzeko'ya, Tadic'e mi tepki olacağından e, korkuyordunuz yoksa size tepki olacağından mı? Çünkü plaketi günün sonunda ya siz verecektiniz ya Sayın Ali Koç verecekti. Siz o sahaya çıktığınızda da yuhalanacaktınız. Çünkü durum böyle.
Zaten sa-
Yani şuraya, şöyle bakmak lazım olaya. Dzeko ve Tadic mi e, tepki görecekti yoksa siz mi tepki görecektiniz?
çözüm. Dzeko ve Tadic'e tepki değildi. Tepki kime olacaktı? Yönetime olacaktı.
E, aynen öyle.
Yöneticiler olacaktı. Plaket veren kişi olacak. Ama şöyle söyleyeyim.
Aynen öyle.
Ben yine de Fenerbahçe taraftarının Dzeko ve Tadic'i protesto edeceğini, yani plaket verirse protesto edeceğini düşünmüyordum.
Ben de düşünmüyorum. Ben de abi.
Yani çok öyle bir çekincesi varsa Fenerbahçe yönetiminin bir gün önceden, bir iki gün önceden, madem bu ani bir kararla olmadı, bir planlan, bir düşünce vardı bu konuda, bir basın toplantısı düzenlerdin kulüpte, basın mensuplarını çağırırdın, basın mensuplarının önünde o iki tane oyuncuyu plaket verirdin, onore ederdin, o şekilde veda ederdin.
Aynen öyle.
E, bunu da yapmıyorsunuz. Ya bir yemekhanede e, bunun bir hiçbir şekilde ben bahanesi olacağını düşünmüyorum. Yani Can Bartu tesislerinde büyük bir logo, şey var, kapısının girişinde büyük bir logo var. O logonun önüne dışarı çıkarsınız, plaketi orada verirsiniz.
Tabii canım, koca yerde yani
Ondan sonra, ondan sonra ar- orada arkada futbolcular bekler. Orada o plaketle fotoğraf çektirebilirsiniz. Bu konuda hatta Mourinho'nun dahi e, bu şekilde vedanın olmayacağını, e, bunun buna oradaki e, veda şeklinde de tepki gösterdiği ifade ediliyor. Bu konuda da bilgiler var. E, şimdi en basit örneği Başakşehir Kulübü herhalde Piatek mi oyuncusuyla veda ediyor. E, salon şeyde sahaya çıkıyor, sahada veda ediyor. Yani sonuçta bunu bu şekilde yapması gerekirdi Fenerbahçe'nin. Yakışmadı, açık ve net söyleyeyim. E, Fenerbahçe'de büyük, Fenerbahçe'nin büyüklüğüne yakışmadı. Az önce de söylediğim gibi yani sosyal medya Avrupa'da işte yurt dışı basınında bile haber haber oldu bu. Yani düşün, Sırbistan Sırp milli takımı formasını giyen Tadic, diğer tarafta işte Inter gibi e, birçok önemli kulüplerde forma giymiş.
dünya yıldızı diyebileceğimiz bir isim.
Balkan ülkelerden Bosna Hersek'in en önemli yıldızı Dzeko.
Dzeko.
Yani bu isimlere bu şekilde yapsam bu dünya basında da Fenerbahçe marka değerine, Fenerbahçe'ye çok büyük zarar verdiğini düşünüyorum. Yani Fenerbahçe bir de kendi değerleriyle doğru vedalaşması lazım. Volkan Demirel'in mesela bir plastik tarzı tab, masa önünde veda etmesi ki orada dışarıda, evet doğru, dışarıda biz de o basın toplantısındaydık.
Plastik sandalyede.
Dışarıda yağmur vardı ama ne olursa olsun o masanın üzerine bir Fenerbahçe bayrağı seçilebilir. O tablonun, yani o görüntünün daha düzgün bir önüne geçilebilirdi.
Önüne geçilebilirdi.
Öbüründe de farklı bir yerde Dzeko ve Tadic'te de farklı bir yerde fotoğraf ve görüntü verilebilir ve böyle kötü bir görüntünün kamuoyuna yansımasına, yansımasının önüne geçilmiş olurdu.
Bu konuyu çok fazla uzatmak istemiyorum ama şunu da belirtmek isterim. Sonra bir diğer soruma geçeceğim. Yine Acun Ilıcalı dedi ki bu kulüpten kimlerin nasıl gönderildiğini de biliyoruz, hatırlıyoruz dedi. Ben ama oraya girmeyeceğim, beni konuşturmasınlar dedi Ekol T V'de.
Alex için kastesi kastedi.
Alex için de ama şimdi şöyle bir durum var. Siz zaten bunları değiştireceğinizi söyleyerek geldiniz ya bu yönetime.
Ya bir de sürekli
Yani sürekli bir kıyas durumu var. Onlar da öyle yaptı. Onlar da böyle yapmıştı. Bence bu yanlış bir bakış açısı.
şöyle söyleyeyim, bir evet evet zaten sürekli kıyas ve sürekli geçmişle kıyaslama yapmalarının çok yanlış olduğunu düşünüyorum.
Bunları değiştirin diye zaten size oy verildi.
Yani taraftar zaten sana geçmiş yönetimin onunla başarısız bulduğu için sana e, sizi göreve getirdi ve o görev o görevde de sizden daha farklısını e, yaptı. O zaman e, tamam ben de e, işte o zaman söylerler, karşı tarafta size şunu söylerler. Tamam, Alex'in gönderilmesi konusunda.
Siz niye daha iyisini yapmadınız?
O zaman mesela Alex'i, şimdi söyleyeyim, Alex'i gönderdi ama daha ama taraftar Alex'i yuvalarken Sayın Aziz Yıldırım da kalktı, alkışladı. Alex'e destek veren de kimdi?
Aziz Yıldırım.
Aziz Yıldırım'dı. Yani bunu da göz ardı etmemek lazım. Artı Aziz Yıldırım'ın işte Alex'in gönderilme sürecindeki yaşanan süreçte Sayın Acun Ilıcalı da Sayın Aykut Kocaman'ı çok yakından tanıyor. Bunda sohbeti de var. Sayın Aykut Kocaman'la Alex'in gönderi süreciyle ilgili bir konuşursa aslında o süreçte Alex'in e, aslında bu süreçte o kadar da masum olmadığını net bir şekilde ortaya konulacaktır.
Hı hı.
O süreçte yaşananları kamuoyuna aslında doğru bir şekilde aktarılmak gerekir.
O yüzden o sürecin kahramanlarından e, Sayın Aykut Kocaman'la e, bu Alex konusunda konuşursa e, Sayın Acun Ilıcalı burada da e, bence net bilgiye sahip olur diye düşünüyorum.
Katılıyorum abi.
Bence bilgisi de vardır diye, vardır ama diğer taraftan şimdi bakıyorsun Fenerbahçe'de ayrılan oyunculara, sadece hani diyelim ki Alex orada. Onda Mehmet Topal nasıl ayrıldı?
Hı hı.
Sayın Aykut Kocaman'ın yardımcıları, Sayın Aykut Kocaman'ın e, yapılanlar, işte burada işte en son gelirsek Dzeko Tadic, Volkan Demirel. Fenerbahçe kendi değerlerini, kendi değerlerini değersizleştiren bir camia da gördü. Yani değer, değer vermiyor kendi ta, ta, şeyine.
Abi özetle hı hı.
Ha bu süreçte, bu süreçte de Sayın e, Ali Koç ve yönetimi sürecinde de birçok isimle çok e, kötü bir şekilde yollar ayrıldı.
Abi yani özetle kimse kendi başarısızlığını başka e, yönetimleri bahane ederek örtmemeli diye düşünüyorum.
Abi geçmişte sürekli kıyaslama yapmak çok yanlış.
Aynen öyle.
Yani burada yedi senede e, size e, kongre üyeleri büyük bir teveccüh gösterdi.
Kesinlikle.
Bu büyük teveccühün nedeni Fenerbahçe'nin başarılı olmasıydı. Bu nedenle büyük bir teveccüh. E, sizi işte yeni bir vizyonla göreve geldiniz e, ve burada baş, sizden başarı, şampiyonluklar, Avrupa'da başarılar istiyor. O yüzden şimdi her başarısızlıkta ve yine geçmişle kıyaslama yapmak, her hatayı yaptığında geçmişte böyle yapmıştı demek bence çok yanlış. Dediğim gibi o zaman o yanlışı kendiniz yapmayacaksınız. Siz daha iyisini yapacaksınız. Birleştirici olacaksınız.
Aynen öyle.
Camiayı birleştireceksiniz ve diyeceksiniz ki o zaman daha iyisini yaptıktan sonra geçmişte böyle yapılmıştı ama biz böyle yaptık diye o zaman kıyaslama yaparsınız. Her hatanızı geçmişteki bir hatayla kıyaslamak çok da doğru olduğunu düşünmüyorum ben.
Peki. İmzalar ne durumda?
İmzalar on bini aştı ve on bir bin rakamına yaklaştı. Şu anda halen devam ediyor. Türkiye'nin seksen bir ilinde imza yerleri var. yüz elli altı yüz elli yedi noktadan bahsediliyor ve dolayısıyla bu rakamın on bir bin seviyesine yaklaştığını söyleyebiliriz. Önümüzdeki günlerde de Fenerbahçe'de muhalefet cephesi bu imzaları tutanak halinde Yüksek Divan Kurulu'na teslim edecek ve orada da bir basın toplantısı düzenlenmesi bekleniyor. Tabii bunu belirtmekte fayda var. Şimdi hedef aslında olağanüstü genel kurulu için yeterli imza sayısına ulaşıldığını söylüyor muhalefet cephesi. Ve burada hedefin Sayın Başkan Aziz Yıldırım'ın ifade ettiği gibi on altı bin dört yüz altmış beş sayısına ulaşmak. Bunun için de bayramdan sonra da imza e, toplama süreçleri devam edecek. Bununla ilgili de zaten önümüzdeki günlerde daha da hareketli, e, zaman zaman bazı yerlerde gerek e, muhalefet e, de Sayın Baş, Başkan adayının açısından Hakan Bilal Kutlualp'in, e, işte Sayın Mahmut Uslu'nun, Sayın Aziz Yıldırım'ın açıklamaları da bu süreçle ilgili açıklamaları olacaktır. Ama şunu da belirtelim. Fenerbahçe yönetiminin, Sayın Başkan Ali Koç ve yönetiminin Eylül'den başka bir seçenek düşünmüyor ve Eylül'de olağanüstü genel kurulu yapma konusundaki ısrarı devam ediyor. E, her ne kadar imzalar toplansa da olağanüstü genel kurulu öne çekme gibi bir düşünceleri bulunmuyor. E, bu da e, Fenerbahçe yönetimi, tabii muhalefet cephesi bir an önce en kısa zamanda olağanüstü genel kurulu yapılmasını isterken yönetim ise Eylül ayında e, olağanüstü genel kurulu yapma konusundaki ısrarını sürdürüyor.
Peki Mourinho meselesi, yani her hafta konuşuyoruz ama konuşmak durumundayız. Gidecek mi kalacak mı hala belirsizlikler var. Son durum ne?
Mourinho'nun durumu halen belirsiz. Yani bir hafta on gün içerisinde durumu belli olacaktır diye düşünüyorum. Tabii Mourinho'nun yardımcıları biliyorsun, Mourinho'nun yardımcıları değişti ve bunun ilk başta kulüp tarafından gönderildiği ifade edilmişti ama Mourinho bu, bu haberlerden oldukça rahatsız olmuştu. Basın toplantısında da zaten kendisi üç yardımcısının değişmesini kendi karar verdiğini, bunu da on on beş gün önce yönetim kurulu bu konuda da bilgilendirdiğini ifade etti Mourinho ve yeni iki yardımcısının göreve dahil edileceğini vurguladı. Mourinho ile ilgili Sayın Başkan Ali Koç ve bir iki yönetici Mourinho ile devam etmek istiyor. Ama yönetim kurulunun büyük bir çoğunluğu ise Mourinho'nun Mourinho ile devam edilmesini istemiyor. Tabii burada Fenerbahçe yönetiminin elini kolunu bağlayan konu Mourinho'nun aldığı yıllık ücret. Çok oldukça yüksek yıllık ücret alıyor. Zaten gönderilen üç yabancıya da Fenerbahçe üç yardımcı antrenörü de Fenerbahçe tazminatını ödeyerek gönderdi. Mourinho'nun da tazminatı var. Yani yıllık ücretini ödemek zorunda eğer gönderirse. Bu Fenerbahçe yönetimin elini kolunu bağlıyor. Sayın Başkan Ali Koç istikrar adına Mourinho ile devam etmek istiyor. Ama özellikle bir yönetim kurulunun birçok yöneticisi de Mourinho ile devam edilmesinin gelecek sezonun da kaybedileceği anlamına geldiğini düşünüyor.
Peki Acun Ilıcalı'nın bahsettiği yıldız adayları kimler?
Sayın Acun Ilıcalı ile Mourinho arasındaki iletişim de çok iyi değil, onu söyleyeyim.
Öyle mi?
Ve Mourinho görevde kalırsa, daha önce ifade etmiştik bunu, Mourinho görevde kalırsa futbol yapılanmasında, yani futbol şu şeyinde Acun Ilıcalı olmayabilir. Ve Mourinho'dan, Acun Ilıcalı'nın da Mourinho ile devam edilmesini istemeyen isimlerden bir tanesi. Hatta televizyonda çıktığı yayında da şunu söyledi. Biz Mourinho'nun her dediği oyuncuyu transfer ettik. Biz daha ne yapalım ki dedi. Ama diğer taraftan Sayın Başkan Ali Koç'un da ifadesi var biliyorsun. Mourinho bizden bir oyuncu, bizden oyuncu istemedi. Bize oyuncu profili çizdi. Biz de ona çizdiği oyuncu profilinden üç dört tane seçim söyledik. O da ondan bir tanesini seçti diye. Dolayısıyla burada da aslında bir açıklamalarda da bir çelişki söz konusu. Tabii Mourinho'nun da Sayın Acun Ilıcalı'nın ifadesinden oldukça rahatsız olduğunu söyleyelim.
Peki bu Bartu Elmas meselesi de var. Bartu Elmas önümüzdeki sezon kadroda düşünülüyor mu? Çünkü Acun Ilıcalı Bartu da dönüyor dedi orta sahaya. Mourinho'nun beğendiği ve değerlendirmeyi düşündüğü bir oyuncu mu?
Valla bir önce bir tek, ön, önce bir teknik adam belli olsun. Teknik adam belli oldukça şöyle söyleyeyim, Mourinho kalırsa ben yine de Bartu Elmas'ta hani devam edeceğini pek düşünmüyorum açık söyleyeyim.
Teknik adam belli abi, Mourinho.
Çünkü oyuncu
Hayır, çünkü Acun Bey söyleyince ben dedim herhalde kadroda düşünülen bir oyuncu.
şöyle söyleyeyim, hatta şöyle söyleyeyim, Beka da dönüyor denildi B K'da ama B K'nın da yeni sezon kadro planlamasında düşünülmüyor.
Evet. Hı.
Diego Carlos mümkün olursa en az zararla Fenerbahçe yönetimi Diego Carlos'tan e, çıkmayı düşünüyor. Becao'nun ne zaman döneceği de meçhul. Ağustos ayı gibi takıma katılması bekleniyor. Dolayısıyla bu oyuncu hem e, çapraz bağ hem menisküs ameliyatı oldu. Bu oyuncunun nasıl döneceği de soru işareti.
Dolayısıyla hani Becao dönüyor demek e, biraz tabii ona bel bağlamak biraz e, ile yeni sezon için sorun sorun oluşturabilir. Diğer taraftan hani Bartu Elmaz'da teknik direktör Jose Mourinho'nun yetersiz görüp daha sonra kiralanması, yani oyuncunun gönderilmesi yönünde rapor verdiği, verdiği için kiralandı. Yine Cengiz Ünder dönecek mesela hani sol kanatta. Cengiz Ünder de yine eğer Mourinho kalırsa kadro planlamasını düşünülmeyen isimler. Diğer taraftan birçok oyuncu, özellikle yerli oyuncular arasında, yerli oyuncularla Mourinho arasında bir iletişim sorunu var. İşte İrfan Can Kahveci olsun, Cenk Tosun, İsmail Yüksek. Onlar da Mourinho'nun kalması durumunda yani bir ayrılık söz konusu dahi olabilir. Yani burada da belli sıkıntılar var. Aslında Fenerbahçe'de her şey bir belirsiz. Teknik eğitim durumu belirsiz. Eylül ayında olağanüstü genel kurul olacak mı, olmayacak mı? Eylül ayında olağanüstü genel kurul olursa e, yönetim yani kesin seçilecek diyemezsin. Yönetim değişirse ne olacak?
Hı hı.
Burada bir belirsizlik var. Futbolcuların durumu belirsiz. İşte Skrıniar, Kostic kiralık olarak Fenerbahçe'de forma giyiyorlardı. Şimdi Fenerbahçe tekrar Mourinho her iki oyuncunun da kadroda tutulmasını istemişti. Kadroda tutulması yönünde rapor verdi. Dolayısıyla oyuncular kadroda tutulacak mı, kalacak mı belli değil. E şimdi e, savunma hattı tamamen değişiyor. Orta sahaya transfer yapman lazım. Her iki kanada transfer yapman lazım. Forvet hattına transfer yapman lazım. Kalecilerimiz vardı, iki tane kaleci. Kaleci Livakovic, Arabistan'dan ciddi teklifler var ve oyuncu da aslında Fenerbahçe'den ayrılmak istiyor. Dolayısıyla bu açıdan baktığımızda da yani Fenerbahçe bir belirsizlik ortamı içerisinde yeni sezona giriyor.
Peki.
Yani en az on tane futbolcu belki yollara ayrılacak. Şu aşamada bile zaten dört tanesi ayrı, şu anda aşamada Skrıniar, Kostic'i sayarsak iki, Saint-Maximin, Dzeko, Tadic, o sayı durumunda da belli değil.
Hı hı.
altı, altı oyuncu yollara ayrılıyor. Yani şu aşamada altı. Daha gidecek kiralıktan dönen oyuncular onların gönderileceği düşünürsek on bir on iki tane oyuncuyla yollar ayrılacak. Ve yerine de en az dört beş tane yıldız transfer yapılması planlanıyor.
Evet, o isimler.
Dolayısıyla şöyle söyleyeyim, forvet hattına bir kere Fenerbahçe'de ciddi bir yapılanma olacak forvet hattına. Forvet hattı tamamen değişiyor Fenerbahçe'de. E, En-Nesyri için transfer, yani En-Nesyri yönetim transfer görüşmeleri için izin verdi. En-Nesyri mutsuz, Fenerbahçe'den ayrılmak istiyor. Çünkü oyuncu otuz gol atmasına rağmen taraftarlar tarafından protesto edildi. Dolayısıyla burada En-Nesyri'ye bir teklif gelirse, yüksek bir teklif gelirse Fenerbahçe bu teklifi değerlendirecek. E, Dzeko ile yollar ayrıldı. Cenk Tosun gitmek istiyor. Dolayısıyla forvet hattı yeni sezonda yepyeni bir forvet hattı olabilir. O bölge içinde ismi geçen isim de Kolo Muani, Paris Saint-Germain'de. Geçen sezon Juventus'ta kiralık olarak forma giyen. Yine Vlahovic, o Sırp golcü, yine Mitrovic gündemde gelen golcüler arasında ve Paris Saint-Germain'de Gonçalo Ramos ismi Fenerbahçe'nin forvet adayları arasında yer alıyor. Bu isimler için Fenerbahçe görüşmelere başladı, temaslara başladı. Ama tabii bu oyuncuları kadroya getirmek, bu oyuncuları Türkiye'ye getirmek de oldukça zor. Mesela Kolo Muani Türkiye'ye gelmek istemiyor. Önceliği Avrupa'nın beş büyük liginde forma giymek. Yine Vlahovic de keza öyle. Avrupa'nın beş büyük liginde forma giymek istiyor. Ama Fenerbahçe bu transferler için şartları zorlayacak. Sayın Başkan Ali Koç'un ifade ettiği gibi Orada dört beş tane Skrıniar arayında yıldız oyuncu transfer etmeyi planlıyordu. Forvet adayları da bunlar. Hatta Vlahovic ve Mitrovic ikilisinden bir tanesini önümüzdeki haftalarda Fenerbahçe resmi olarak temas kuracak. Bu oyuncular için kulübün şartlarını oldukça zorlayacak. Yani oyunculara baktığımız zaman ismi geçen oyuncuların birçoğunun yıllık ücreti yirmi milyon euro seviyelerinde. Dolayısıyla burada kulübü oldukça zorlayacak bir transfer e, sezonu yaşayacak Fenerbahçe. Yine e, Skrıniar için Paris Saint-Germain kulübüyle yoğun bir pazarlık içerisinde. Çünkü Skriniar'ın Paris Saint-Germain Skrıniar bonservisi yirmi milyon euro olarak belirledi. Ama Fenerbahçe yirmi milyon eurolara çıkacağını düşünmüyorum. Skrıniar için Fenerbahçe on milyon euro seviyelerinde eğer indirirse Skriniar'ı da kadroda tutmak istiyor. Tabii bu transferlerde de Sayın Başkan Ali Koç bizzat devrede. Gerek kulüple yakın ilişkilerde bulunduğu kulüp başkanlarıyla, Paris Saint-Germain başkanıyla da zaten çok iyi dostlar. Orada bu ilişkileri kullanarak bu transferleri bitirmek istiyor. Diğer taraftan Kostić de aslında Fenerbahçe'nin kadroda tutmak istediği isimlerden bir tanesi. Juventus'un FIFA Dünya Kulüpler Kupası'na oynamak için çağrılmıştı. Fenerbahçe oyuncunun bonservisini almak istiyor ama tabii bu bonservisinde beş milyon euro üzerine çıkmayacaktır Fenerbahçe. Yani o seviyelerde bir bonservis öderse bu transfer Kostic'i de kadroda tutmayı planlıyor. Yine gündeme gelen isimlerden bir tanesi kanat oyuncusu ki Fenerbahçe her iki kanada da transfer yapmak zorunda. Çünkü sağ kanattan Tadic gitti. Orada sadece İrfan Can Kahveci var. Soldan da Saint-Maximin gitti. E, o bölgede halen eksiği olan isimler var Fenerbahçe'nin. Tabii sağ kanat Oğuz Aydın'ı da oynatabilir. Ama oraya bir hızlı bir yabancı oyuncu transfer edilmesi planlanıyor. Burada da yine Paris Saint-Germain'den e, King In Lee ismi gündemde. Fenerbahçe'nin ilgilendiği e, kanat oyuncularından bir tanesi. Yine Sané ismi gündemde, Leroy Sané ismi e, gündemde. E, Fenerbahçe kanatlara da, her iki kanada da hızlı kanat oyuncuları transfer etmek istiyor. Yani bu sezon transfer anlamında oldukça hareketli geçecek. Gerek gönderilecek oyuncular, gerekse ise transfer edilecek oyuncularla yepyeni bir Fenerbahçe e, kadrosu izleyeceğiz. Adeta kadro yenideyse neredeyse sil baştan olacak. Tabii burada halen dediğim gibi Mourinho'nun belirsiz olması, Mourinho'nun geleceğinin belirsiz olması burada hem yapılacak transferlerde hem de buradan takımdan ayrılacak oyuncular anlamında bir belirsizliğe neden oluyor.
Peki, ağzına sağlık abi. Bir sonraki muhabirde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.